Merhaba arkadaşlar. Biz bugün tatile geldik Barbie'lerle. Bunların hepsi yap. Bunların hepsi yaban. Bunlar arkadaş, bunlar bunun çocuğu.
Evet.
Bu da can kurtaran. Bu hemen ortada havuzumuz.
Evet. Can kurtaran ne yapıyor Sare peki burada?
Can kurtaran mesela bunlar boğulunca can kurtaran geliyor, kurtarıyor.
Evet. Hadi oynat bakalım Barbie'lerini. Yüzsünler havuzda.
İlk anne ben şey, havuza giyiyorum. Tamam. Şöyle ben de neyse biraz gideyim havuzda.
Aa, anne kız havuzda mı yüzüyorlar?
Evet.
Havuzunuz çok güzelmiş Sare.
Oo. Evet. Tamam gel bakayım. Senin bitti. Sen de yüzeceksin. Havuzdan ama korkuyorsun. Seni ama tek bırakamam hiç kimseye. Hadi gel. Gel buraya. Yüz hadi. Sen de yüz. Çok güzel yüzüyorsun. Ben de biraz yüzeyim. Çok güzel. Herkes artık yüzüyor. Ben de en iyisi gireyim. Isınmadık sen yüzersin. <laughs> Tamam. Ben biraz gireyim. Hı. Ben çık çık. Tamam. Dur, ben de çıkayım. Yabancılar yok. İmdat, boğuluyorum. İyi misin? İyiyim. Ay, tamam.
Hanımefendi siz yüzmeyi bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum, biliyorum ama boğuldum.
Dikkat edin lütfen, bir daha olmasın.
Tamam.
Çok korktuk biz.
Evet. Şimdi ben de çıkayım ya, kork. Bu ne ya? Ben de korkuyorum. Kesin havuzda biraz kaldım. Anne beni bekliyor, ben korkayım. Ay dönme dolabı.
Gel kızım yanıma, bekliyorum seni.
Anne dönme dolap gördüm. Beni bindirir misin?
Nerede var kızım, göster.
Bak böyle biniyorum, dönüyor.
Aa, hadi bin oyna orada biraz.
Tamam. Çok güzel. Aa, anne başımdan da beni indir.
Tamam, gel kızım hadi.
Yani payayı veya diye verdim. Şimdi.
Şimdi.
Kızım sen acıktın mı?
Anne çok acıktım.
Bak şurada karşıda masada muzlar var. Gidip alabilir misin bir tane? Merhaba. Muzumuzdan bir tane alsak olur mu? Evet olur. Tabii ki alabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Hmm.
Hmm.
Teşekkür ettin mi kızım?
Evet.
Afiyet olsun.
Tamam, vallahi geleyim. Efendim.
Kızım seninle oynamak istiyor.
<laughs> Çok güzelsin sen. Ama seni bir yaz havuzda isteyeyim, gel. <laughs> Ay, çok güzelsiniz. Çocuklar ya. Aa, aa, ben bir... <laughs> Anne geldim ben. Ay. Anne sen ne yap?
Aa, annen düşmüş. Ay kızım ya, çok yüzdüm ya, yoruldum, uyurken düşmüşüm yanlışlıkla.
Ben de uyuyacağım. Aa, iyi ben de çıkayım. Kanki sen de girebilirsin, tamam. Ben hiç çıkamam. Bir tek saçımı ıslatacağım ben ya. Bir şaka yaptım şaka. Kızım.
Bu Barbie de deniz suyun üzerinde yatmayı çok seviyordu değil mi?
Evet. Bak.
Bakın nasıl yatıyor.
<laughs> Muz da yiyeceğim ben. Havuzda muz yiyor. Şey arkadaşlar biliyor musunuz ben böyle... Aa!
Aa, yemekler düştü.
Evet.
Pardon, bakar mısınız?
Efendim. Efendim?
Havuza yiyecek sokmak yasak. Lütfen onları temizler misiniz? Sonra onları hep biz temizliyoruz.
Tamam. Ama bak arkadaşlar ben yanlışlıkla döktüm.
Evet, yanlışlıkla olabilir ama havuza yemek sokmak yasak o yüzden.
Bakın. Arkadaşlar ama bakın. Çok güzel değil mi?
Aa, siz havuzda oturup o şekilde mi yiyeceksiniz?
Evet.
Ya siz var ya çok eğlenceli bir insansınız demek ki.
Evet. <laughs> Çok güzel oldu.
Bakalım. Ya çok güzel oldu. Ben de çok beğendim.
<laughs>
Aa, buradaki bayana bir şey mi oldu acaba? Az önce de denizde boğuluyordu.
Hayır, ben güneşlenirken ben de düştüm.
İyi misiniz?
İyi.
Bakın burada da arkadaşınız vardı.
Evet.
Sare buradaki Barbie ne yapıyormuş?
Yiyor yemek, ne yapıyor acaba?
Nım nım nım. Aa, masaya düşürdüm.
Ay, yine masa düştü.
Aa, ne yaptı buna?
Demek ki havuzda yemek yemek olmazmış. Sürekli dökülür, pis suya kirlenir.
Of ya. Arkadaşlarım şimdi bunu yerse yok, onları yedirmeyeceğim. Yazık onlara. Hiç ama muz yemedi.
Hanımefendi, sandalyenizi de çıkarır mısınız lütfen?
Siz mi yüzeceksiniz?
Hayır, ben burada çalışanıyım buranın.
Ama siz de doluyorsunuz oraya.
Evet, ben çok güzel dalgıcım, biliyor musunuz?
Dalın görelim.
O zaman herkes beni izlesin. Sizler de izleyin lütfen.
İstiyorum.
Merhaba, ben şu an havuza dalacağım. Beni izler misiniz?
Tabii ben de.
Evet, hazır mısınız?
Atlıyorum.
Bir, iki, üç.
Bir. Hayır buradan. Bir, iki, üç.
Oo, takla açtı. Ve şimdi en uzun süre dalgıç yapan biri ben. Bakın bakın.
Evet.
Nasıl yüzüyor?
Of ya, kaç saniye?
Nasıl bu kadar kalabildi? Bir şey olmuş olmasın mı?
Hayır olmaz.
Ben sesleneceğim, dayanamıyorum. Çok kaldı burada. Hanımefendi, iyi misiniz?
İyiyim.
Hanımefendi.
İyi.
Sarecim şimdi çıkar hadi. İnanmıyorum, rekor kırdınız. Bu kadar nasıl kalabildiniz siz?
Ben de kalırım arkadaşlar o kadar süre.
Sen de havuza dalabiliyor musun Sare?
Evet.
Ya sen de çok seviyorsun değil mi havuzda yüzmeyi?
E, arkadaşlar ama ben yüz katta durabilirim.
Evet.
Çok seviyorum.
O zaman Barbie'ler havuzunda yüzmeye devam etsin. Biz de videomuzu sonlandıralım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi Barbie'ler de.
Barbie'ler bay bay.
Gidiyorlar Barbie'ler şimdi.